Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Sonunda başarabilirsem, bilin ki yani YouTube atmışsam başarabilmişimdir. Bir Trundle maçı çekmeye çalışacağım. Bir türlü kısmet olmuyor. Umarım bunu internette görürseniz, YouTube'da görürseniz başarmışımdır. Sırf bunun için yanıma dünya bilmem kaçıncısı Katarina Alp'i çağırdım.
Eyvah.
Eminim çok yardımları dokunacaktır bana. Bu sefer başarabileceğime inanıyorum ya. Bak sana şunu da söyleyeyim mi?
Takla.
Ben Trundle oynamazdan önce hiçbir oyunda bayağıdır Trundle görmüyordum. Dedim ya bir tane kayıt dışı Trundle çekip güzel kasmıştım.
Hı.
O gündür oyunumda hep Trundle görüyorum. Yani yayında olmamama rağmen bildiğin resmen Trundle'ı yaydım ortalığa.
Olduğunu ben yeni görüyorum abi. Bu normal mi?
Hı?
Mid'de Yasuo olduğunu yeni görüyorum. Bu normal mi?
Bence şaşıracak bir şey yok burada.
<laughs> Ben şeye göre oynadım ya. Hani süreli uzun fightlar için girdim de. Benim maksadım ilk levelden kesip atmak da bu çocuğu. Niye böyle oldu ya? Ben niye yenilmez girdim ki?
<laughs> Sıkıntı yok ya. Yasuo'yu yersin bence her türlü.
Abi valla toplamda nereden baksan aşağı yukarı 2,5 milyon Katarina kastım.
Evet.
Hayatım 2,5 milyondan garanti 1,5 milyonu Yasuo Zed mainleri.
Allah seni kahretmiyor Morgana. Çık. Benim de Fizz'de bayağı şeydir. Yani sayılı maçtır yani. Fizz'den Yasuo'ya yenildim ya.
Yasuo, abi Kata çok güçsüz bir çar bu arada. Kim ne derse desin.
Güçsüz mü?
Kata güçlü diyen yalan söylüyor. Net yalan söylüyor.
Lan kafanı klavyeye sürtüyorsun, penta atıyorsun lan. Neresi güçsüz bunun?
Abi onu kasana kadar işte early'de çok dayak yiyor çar ya. Çok dövüyorlar çar.
Yok be ya, AD kasıyorsun vuruyor. AP kasıyorsun vuruyor. Dün karşımıza gelmişti hatırlarsan. İlah sindiren Vahşi Hydra falan çıkmıştı adam. Yani AP bir şampiyondan sen nasıl o hasar vuruyorsun?
Onu
Saçmalıktı yani.
o build yapacağım birazdan.
Sen de mi yapacaksın onu?
Hı hı. Bir kas.
Yani çok sıkıntı bir şampiyon ya. Bak midde Sylas'ı ilk çıktığında Sylas'tı. Sylas'ı saymazsak mid oynarken en çok banladığım şampiyondur Katarina.
Abi çok güçsüz ya.
Kata mainler güçsüz diyor arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz bu duruma? Kata gerçekten sizce de güçsüz mü?
Güçsüz bu arada.
<laughs>
Keşke buff gelse biraz şuşara.
Sana level 3 gengi gelmeyeceğim bu arada.
Abi hareket hızım yok yok, sıkıntı yok. Bu içiyor zaten.
Çünkü alır mıyız? Alırız diyorsan Kata'yı sen daha iyi biliyorsun. Geleyim.
Abi alırız belki de. Alır mıyız? O biraz sıkıntı.
O zaman geçerken bir uğrayayım ya.
Ama flash
İlerleyen zamanlarda arkadaşlar size oyunun 2 levelde en güzel gank atan şampiyonun videosunu çekeceğim. Gel gel, nereye gidiyorsun gel. Öldük mü, ne yaptık biz ya? Tamam kaçtım. Atla bana. Atla. Ne oldu böyle birden ya, nasıl dayak yedik biz ya? En son dövüyorduk, kovalıyorduk falan adamı. <laughs> Niye böyle oldu ki?
olaylar olabiliyor bazen.
Neden her şey olabilir mi diyorsun yani? Allah'tan iyi kaçtık ya. Oo, bunlar bana mı gelecek acaba? Görüş atmış. X'in gelmeden şunu alabilirsem, X'in oyun başında çok güçlü savaşmak istemiyorum hiç X'inle. Yani Yampiri'yi alabileceğimi sanmıyorum ama yine bir kafamı şöyle uzatıp çekeceğim. Bak, kırmızısına gitti bu. Kırmızısına gittiyse ben de var mı buna? Oradan Yasuo'ya uğrayamam. Shaco'ya gitsek. Görüşü var burada ama. Bir sağ sol yapıyoruz arkadaşlar. W tutturmaması maksat.
Oyna, oyna abi, ona geliyorum oyna.
Gel, kaçamayacak. E var. Yasuo'yu hiç devam etmeyeceğim. Shaco gelecek büyük ihtimal benim arkamdan. Bence çık oradan. Shaco gelme ihtimali yüksek. Oh, Shaco burada. Shaco'yu gördüm sanki. Umarım yanılmışımdır. Çok güzel. Yanıldım olduğuma çok <laughs> sevindim yani. Yanıldığıma bu kadar sevineceğim aklıma gelmezdi.
Ben kendimi bu çocuğa bekletirim ya.
Ah be Mundo. Çok belliydi be. Böyle hataya düşmezsin be gülüm. Hemen buradan Ejder Scutter'a koşacağım.
Yasuo'nun durumu ne sence? Oynuyor mu çocuk?
Dürtüyor. Boş beleş dürtüyor abi. Q tutturamıyor milyondan milyona falan.
Ha, iyi oyuncu değil diyorsun.
Öyle çok da zorlamıyor. Katon'un güçsüzlüğü bu ya.
Ya da sana gelmeyeceğim yazmayayım da. Yani gitmeyeceğim soruya çünkü gitsem hiçbir şey elde edemem yani adam. Q atacak kaçacak. O daha base atmadı değil mi? Geldim.
Zinza da geldi arkada.
Hı?
Abi Zinza da.
Allah'tan ult atmadı ya. Ult atsa alma ihtimali yüksekti beni biliyor musun?
Yok ona güvenmez o ya.
Allah'tan katılı aldım ben. Kafam rahat. X'ine bir fark attım da ufaktan. Sana gol altı mı yapacak bunlar?
Mundo'yu baitletiyordum. Ki baitlettim bir tık. Altı olur mu bu?
Bunu da, onu da öldü gibi ya. Yetişir miyiz bunda ya? Güzelsin be.
Tamam.
İtiyoruz burayı hemen beyziyoruz. Bu adam maviden başladı değil mi? Şu an kırmızısı çıkmış olma ihtimali yüksek. Bunun şimdi arkadaşlar seriden ormanına döneceğim. Kırmızısı çıktı eminim bunun. Güzel oldu ya. Bir kill verdik, iki kill aldık. Bunun da felaket bir şekilde ormanına döneceğim dediğim gibi. Kırmızısı... Bu kırmızıdan başlamadım ya. Kırmızıdan başladı diye düşünüyordum ben ya. Shaco gelirse bana sıkıntı bir tık. Buna benim ölümcül tempo çalışırsa sen ölürsün. Shaco gelecek bana ya. İşte bundan korkuyordum ya. Shaco problem ya. Ben direkt ejder tarafını oynayacağım. Deist kırmızıya alıp ejder'e döneceğim direkt ya. Botu doğru alırsam botu uğrayacağım. Gelmemi gerektiren durum var mı?
Hı?
Gelmemi gerektiren bir durum var mı? Bak çete yazdım. Bot dedim sizdeyim geri kalın dedim. Adam ona rağmen itiyor ya. Kafayı yersin.
Al şu farmı. Güzel. Buradan bir gireyim. Çok güzel. Bu kadar arkadaşlar. Fazla farm çalmadan geri çıkıyorum. Ejder'e gelin diyeceğim bana. Aldın gibi sanki onu. <laughs> Şaka. Şakamatik.
Hayatımdaki en free kill aldım bu arada.
Şurada X'im var.
Hayatımda en free kill aldım bu arada.
<laughs> Güzeldi, izledim ya.
Daha dönebilirim bu canla belki.
Tamamdır, Zahur öldü zaten. Sende mi kaldı daha bir de?
<laughs> Aldım.
Müthiş. Aha burada birilerini gördüm.
Direkt çaldım.
Geliyorum buna, geliyorum. Base atma be, gel ya. Morgana da bir Q tuttur ama halim ya. Hadi Morgana bir Q tuttur. Allah kahretsin seni Morgana. Neyse yapacak bir şey yok. Hem ejderi aldık. Hem Zah öldü.
Kata çok güçlü. Kata'da her zaman buff geliyor. Lan Char'a bir nerf geldi. Hareket hızına hala aynı. Neymiş? Şu an atarken
Kardeş.
lane'ler yapıyormuş. Allah Allah.
Kata kötü diyen adam nedir biliyor musun? Gezmeyen katayla sadece lane'de skor alabilirsem skor alayım diyen adamdır yani.
Kata kötü. <laughs> Kata her türlü kötü. <laughs>
Vallahi bak sen işini biliyorsun kardeş. Lane'de sabahtan beri sakinsin, skor almıyorsun. Bak 2 gezdin, 3 skorsun şu an. 3-0'sın ya. Bu kadar basit abi. Bazı şampiyonlar var. Gezilmeli yani o şampiyondan. Görüş yoksa aldık bunu. Ultim var. İtsin orayı. Görüşü de yok. Bu nasıl şey yapıyor böyle? Mutlusun zaten.
Bak bak kendimi çek.
Beklesene. Tamam güzel. Bu da yaptım. Ultiledim, kaçamayacak.
Öldü abi o.
Çarptım kendisine. <laughs>
İn.
Çaldım bir tık ama. Gelsene. Solo'ya gidelim.
Bota uğrayacağım. Bir anda bota döneceğim. Gerçi bot aldı galiba ya. Aldı aldı.
Solo'yu sıkıntıya soktular onun için dedim de.
Döndüm.
Alabilir miyim acaba bunu ya? Lan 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 lan. Güzel aldım. Kaçtı neyse yapacak bir şey yok. Son dakika çaldırıyordum Scuttle'ı ya.
Red'ine bakalım mı abi? Red'i var mıydı onun?
Altında dedi. Ya gireceğim de şakosu var bu şerefsizin ya. Şakoya güveniyor.
Geldim kapat. Hiç sıkıntı yok, geldim.
Yoksa bana giremez bu. Sen gelirsen 2 vs 2 alırız ya bence.
Gel bakayım sen buraya. Tamam. Çıkalım kanka. Ultisini aldık. Shaco gelecek. Aslında Yasuo da takip etmiyor ama. Gittik mi buradan Yasuo'ya? Samira burada ne alaka ya? Geldim Yasuo'ya.
Boş boş SS atıyor inatla ya.
Samira solu da. Onu anlamadım ben. Güzel güzel bir maç aldık gibi ya. Sakin geçiyor ama aldık. Mundo kanka ama onu yaparsan yani ölürsün orada biliyorsun değil mi? Samira sattı. Vadiye mi girsem ne yapsam ya? Bakayım bir şey yoksa vadede görüş alırım vadiye. Hadi yaklaş. Dediğim gibi Shaco gelmediği sürece kafam rahattır benim ya. İkisini bir vs 1 de alırım. Tabi base atmadım şu an itemde gireyim ama alabileceğimi düşünüyorum ya. En kötü ultisi şaka tutarsın. Erkekliğin %90'ı kaçmak demişler. Boş dememişler. Geldim lan sana. Ve gelmedim. Ona geldim diyeceğim de kaçar bu ya.
Tamam abi ya.
Vadiyi indireyim mi? Base mi atacaksın sen?
Gezeceğim gezeceğim. Şimdi açıyorum bitti.
Bunun altı bitmek üzere. Geleceğim oraya kanka. Şeyin bitmesini bekliyorum görüşün. Görüş bitti an sendeyim. Ultisi yok zaten biliyoruz. Geldim. Geber git. Bizimkinin karşısında oynayıp oynayıp duruyor. Al kanka. Al. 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 Al hepsi senin olsun al. Benim niyetim kule. Ya plate'leri alamadık. Kafayı yersin. 5-6 saniyeden plate'leri kaybettik.
Öyle seksi yazıp da benim takım arkadaşıma sıkıntı veremezsin.
Güzel ya.
Şako. Ona bir gelirim aklını alırım senin. 3.5K param var. Aa çok güzel arkaladım onu. Geldim. Vallahi kanka ister ulti at ister atma yani bana fark etmez ya.
Önce
Her türlü yerim ben sana.
düşünüyordum.
O da dediğim gibi üstümde 3.5K para vardı. <laughs> Baksana daha base atmadım. Kaç saattir bu canla dolaşıyorum. Bana gelebilecek kişi kim? Bana şu an gelirse bir Shaco gelir. Ama o gelene kadar şu kuleyi bir zorlarım. Mixin geliyor. Hemen bir sağ sol yapıyoruz arkadaşlar. W tutturmasın diye. Bu kadar basit. Atladı bana. Hiç problem yok. Yani item yok.
Varsa kesersin abi. Dönüp kesersin ultim varsa diyecektim.
Şeyim yok ya.
Abi ultim de yok. Yeni gel
Diyorum ya şu parayı atlama harcamadığım sürece yani. Bak şu an mesela kim gelirse gelsin içinden geçerim. <laughs>
buraya ya.
3.5K para vardı üstümde. Kaç dakikadır base atmıyorum. Arkadaşlar bu hatayı kesinlikle yapmayın gerçekten. Yapılacak bir hata değil yani. Ben yapmamanız gereken şeyi gösterdim size. <laughs>
Sunda ya büyük ihtimalle. Mavisi almış. Gromp'un da değil. Nerede bu çocuk?
Yine kırmızı orman dönüp direkt ejdere geçeceğim. Ben şu an 1 vs 1'de alamayacağım hiç kimse yok. Onu lan X'inde 5 skor gördüm şu an. Yanlış mı gördüm ben? Doğru gördüm. Ben bu adamı bıraktığımda 3-1'de. Yasuo da 3-5 olmuş. Bizim botta skor kasmış bunlar.
Yasuo 1-4 abi.
Yasuo kule parasını alacak. Ejder oynamamız lazım bizim. Lütfen X'in oradan bir skor daha çıkartmasın. Trundle bu arada arkadaşlar bildiğiniz felaket bir şekilde kule canavarı.
Allah! Dedim.
Lucian akıl edip ultinin içine girmeyip vuruyor, farkında mısın?
Alırdım abi ya.
Yok, Lucian zaten X'in ultisinin içine girseydi zaten alırdınız ki.
Dışarı kaçıyor işte. Bilmiyor ki. <laughs> Bir söylem yapar.
Vallahi bir tuhaf oynuyorlar ya. Ultinin içine girse çok rahat bir şekilde alacak yani. Ultinin dışında hasar yemiyor ki X'in. Boşa Kürt Maho demiyorlar adama.
Ormana bitirdi ya.
Bak Shaco ağlayacak şimdi, iyi izle.
Lucian öldü bu arada.
O ne lan, Yasuo'nun canı gitmemiş. Bu nasıl bir savaş oldu orada?
Çok pis yakalandı abi ya.
Aldım bunu. Aldım, çok güzel. Samuray şimdi kabağını kayışlamaya gidiyorum. Bir joplayacağım kendisine. Güzel, kaçmıyor. Kaçmayan rakibi severim. Hadi draklarım var. İnanırsan başarabilirsin bunu Samira. Evet, öyle mi olmuş? Allah Allah. Ulti mi bozuldu? Ne oldu? Ulti mi bozuldu? Kabağını kayışladım gel.
Var bu arada. Ama gelemez.
<laughs> Dubai bir sokuyorum kendisine, ultisi bozuluyor. Kabağını kayışlarım lan ben adamın. Ben trollüm. Bu oyunu trollemeye geldim. Esasında ikinci vadiyi de alsaydım müthiş olurdu benim ya. Neyse. Kuleleri ısırarak öldürürüz artık, yapacak bir şey yok. Ya kuleyi ısıran bir yaratık mı olur ya? Bak bak, kuleyi ısırıyor ya, saçmalığa bak. Bakın arkadaşlar, daha mahvolmuş çıkmadım. Şu saldırı hızına bak. Bir şampiyon kuleyi ısırıyorsa sizi de ısırır. <laughs> Bir dakika oyalarsanız orayı, bu kuleyi de aldım. Oo.
Abi iki canla kaçıyor. Kafayı yersin ya.
Ben de kule
Neyse ilastiklerim bitti gerçi. <clears throat>
ısırıyorum burada. Kule ısıran bir yaratık mı olur ya? Ama İnhi'yi daha almayacağım arkadaşlar.
Ultim varsa keser.
Ha?
Ultim varsa keserdin onu.
Yok, İnhi'yi ben almak istemiyorum ya şu an.
Hı.
Yani erken seviyede İnhi'yi almak bir nevi rakibe farm kastırmak ya, onun yüzünü aldırmıyorum ben İnhi'yi genellikle.
Yo, Nautilus alırdın ya.
Yok, Nautilus alırdım da şimdi dedim arkası gelir. Sırtımdaki çantamı vermek istemiyorum ya. Yine cebimde 3.5K para var biliyor musun? Dejavu yaşamak istemiyorum. Baksana aynı para var. Az önceki öldüğüm para. Zaten mahvolmuş bitti, aynen, çok güzel. Bizimkiler çıkar oradan. Savaşma, çık çık.
Abi.
Şimdi kimin kabağını kayışlayayım? Ben bir kez daha Samira'ya gitmek istiyorum. Siz orayı alırsınız değil mi?
Hı hı, alırız alırız. Sıkıntı yok. Ultim dönecek zaten.
Maksat bir kez daha Samira'ya gideyim ki adam şu olsun yani. Direnci kırılsın biraz. Samira. Ben geldim. Özlemişsindir diye düşünüyorum. Kanka nereye gidiyorsun ama ben senin için ta nereden geliyorum ya? Kanka tamam vuruyorsun haklısın da. He, bir şey yapamıyorum. İki eğleneceğiz hemen sıçra atıp kaçıyor ya. Eğlenmek nedir bilmiyor da bu adam.
<laughs>
Valla. İki tane jopla götüne vuracağım yani. Bir şey yapmayacağız ki. Sokacağız demedik ki. Sokacak olsak haklı. Yapma. Yapma. Nasıl kaçtın lan? En son bu tarafa doğru gidiyordun sen.
Bunu yakalayamaz abi.
Ama seni onlar yakalar.
Oha ama bu kadar da bunlar da buradan çıkmasın yani.
<laughs>
Hani bunlar da buradan çıkarlarsa zaten ben nereye kaçayım, niye kaçayım?
Sürpriz yaptılar sana.
Ne anladım o işten?
Oynadık orayı. Oynadık orayı. Geldim. Geldim gülüm. Geldim. Hadi.
Yediler galiba.
Oynamanız lazım takım. Arkan dolu, arkan dolu olmasa sana harikalar yaratırım da ben işte. Kim girdi oraya?
Mundo tanklıyor oraya abi. Mundo aldı orayı.
Vallahi ben de trollüyorum ya. Olayım bu yani biliyorum beni. Hadi beraber uçalım. Havada ısırdım da ölmedi ya. Ejder alalım olmadı.
<laughs>
<laughs> Yapacak bir şey yok yani. Adamı alamadıysak ejder alırız.
Manyak bizim Lucian. Harbi manyak.
Hı?
Bizim Lucian manyak.
Ne yaptı?
<laughs> Klon şeyi vurdum, Mundo şey yedi, korkutma yedi.
He. Bunu hiç çarp atmayacağım. Adamın mavisi çıkıyor. Direkt mavisine gideceğim. Bak şimdi bir çarp atacağım maviye. Onun arvadını. Ne vurdu lan öyle? Aa,
<laughs>
şako şako. Öyle mi olmuş? He? Öyle mi olmuş? Kafasını ısırdım. Sen benim jopumun tadına bakmadın oğlum. Memurdan kaçabilir misin la? Manyağa bak. Türk polisi yakalar oğlum. Ne demişler? Kaçamam kurtulamam Türk polisinden.
Girmeyin içeri. Sana verdim yavaşlatmayı Yasuo. Kaç işin oğlum. Gel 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 savaşak gel.
Ben o kill alır kaçarım.
Gel. Gel ürünüm devreye girdi benim. Gel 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 gel. İçeri giremedim. Buradan girerim o zaman. Vallahi kudurdum ben. Kudurdum. Gel gel sen de gel. Gel lan. Gel lan. Gel lan.
Sırtım öldü.
Kudurdu değiller ya. <laughs> Vallahi alışmış kudurmuştan beter derler kardeş. Bak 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 nasıl vuruyor. Bak kule nasıl hızına geçiyor. Bak bak. Wow. Oğlum Şako bak kafanı ısırırım senin. 7 kilo adamdan da dayak yedim. Yemem ha.
<laughs>
Vallahi 70 kilodan da kırarım bak kolunu ha. Oğlum sen de kolunu kırarım bak. Sen de kolunu kırarım. Kırarım o kolunu. Kırarım o kolunu. Sen de kolunu kırarım. Gel gel beyzar etmek yok. Gel gel gel. Kırarım o kolunu. Ağzını osurduklarım. Gel. Hadi. Hadi. Yeter, bokunu çıkartmaya gerek yok. <laughs> Biraz daha zorlarsam öleceğim. Dövümde yine 4 kapları var anasını satayım.
Has.
Hiçbir normal bir şekilde base atmıyorum ya. Yasuo sana yükselen bir şey var. <laughs> Bir duba çıktı Yasuo'nun altından. Aldım çıktım. Tamam ben yapacağımı yaptım. İki tane ihim aldım çıktım. Çıkın. Ne oluyor lan?
Alışmış kudurmuştan beter.
He?
Alışmış kudurmuştan beterdir.
Öyle kardeş valla. Bizimki bir tık alışmışa geliyor. Oğlum ben siz baron aldır bak bak. Ya da saldırı hızından devam lan. Saldırı hızı.
Tamam. Evet.
Nişancıdan çıktı saldırı hızı. Hayret dans şiir bakayım. Yeni bir build getirdim şeye. Bunun sağ olsun kardeş. İster et ister etme. Ehliyetli adama da basıyor. <laughs> X'ine de job soktum.
Dönersen abi.
Gel gel gel, nereye gidiyorsun kardeş, gel gel. Gel lan iki tane ısırayım ya. Nereye gidiyorsun? Bir ısıracağım anasını satayım ya. Bir ısırttırmıyorlar ya. Arkadaşlar böyle X'in gibi adamlara jobu sokacaksınız. Acımayacaksınız. Gel gel gel. Aha, şuradan base'e girmeye çalışacak. Giremedi. <laughs> Görünmez adamın götüne job sokarım ben. X, gördün mü şakayı yaptığımı? GG.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olursanız da çok sevinirim. İstediğiniz böyle troll şampiyonlar varsa onları da çekmeye hazırım yani. Dediğim gibi 2 levelde mükemmel bir gank atan bir ormancının videosunu çekeceğim size. Beğenirseniz çok sevinirim.